Karanlık İzler kanalından herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere son zamanlarda yapmış olduğum kitap alışverişlerinden bahsedeceğim. Aslında son birkaç aydır birkaç tane video çekmiştim. Kitap alışverişi yapmıştım. Ama Amazon Prime'ın bazı kitaplarını gösterememiştim sizlere. Birazcık geç gelmişti kitaplar bana. Ve geçenlerde yine Amazon'dan bir tane de sahaftan kitap aldım ve bir baktım yirmi tane kitap oluşmuş yaklaşık. Yine çekeyim dedim. Ayrıca malum kitaplar pahalı fakat Amazon'da bazen çok uyguna bulabiliyoruz. yüzde elliden daha fazla indirim oluyor. Ben de o şekilde değerlendirdim. Hatta kitapların fiyatları aklımda kaldığı kadarıyla size söylemeye çalışırım. Tabii ki gündelik değişiyor bu rakamlarda. Dilerseniz ilk Amazon Prime'dan aldığım kitapları göstereyim size. Uzun bir zaman geçti. Prime tabii ki geçti. Fakat bana neler gelmiş onlardan bahsedeyim sizlere. İlk kitabım Melih Cevdet Anday'ın Bir Defterden adlı günlüğü. Ben Melih Cevdet Anday'ı seviyorum. İki tane romanını okudum. Aylaklar ve İsa'nın Güncesi. İkisi de çok hoşuma gitmişti. Günlüğünü de on T L'ye görünce alayım dedim. on liraydı. İnce, hızlı bir şekilde okunabilir. seksen beş sayfa falan. İlk kitabım buydu. Amazon'dan gelen. İkinci kitabım Bizim Köy, Mahmut Makal. Ben bu yazarı çok duyuyordum. Fakat bu literatür yayınları birazcık pahalı açıkçası. Bayağıdır bekletiyordum ve bu kitap da indirime girince aldım. Herhalde yirmi liraya falan aldım. Tam emin de değilim. İçinde Ara Güler'in resimleri de mevcutmuş. Ve Mahmut Makal, yani köy edebiyatı mı diyelim ona. Köy anlatılarında çok önemli bir e, isim Fakir Baykurt'la beraber. Ondan dolayı merak ettim. E, yanılmıyorsam köy enstitülerinden gelen bir yazar kendisi. İkinci kitabım buydu. Üçüncü kitabım e, çok sevdiğim bir edebiyat olan İran edebiyatından Gulam Hüseyin Saidi'nin Korku ve Titreme kitabı. Y K Y baskısını aldım. Everest de aynı dönemde aynı kitabı çıkarttı. Farklı bir kapakla tabii ki onlarda. E, fakat fiyat aralığı çok fazlaydı. Neredeyse bir on liraya yakın fiyat aralığı vardı. Ondan dolayı da Y K Y'de gördüm. on küsür liraydı bu da. on iki lira falandı. Alayım dedim. Ben zaten İran edebiyatını çok seviyorum. Birazdan bir kitap daha var. Sahaftan bulup aldım. Ee, onu da gösteririm. O da İran edebiyatından e, bir kitap. Bu kitabı okuyan varsa da yorum yazarsa sevinirim.
Daha öncesinde Gulam Hüseyin'in kitabını okumamıştım. Bu ilk olacak ama Sadık Hidayet, Bozorg Alevi gibi yazarları okuyup çok beğenmiştim. Gelelim bir sonraki kitaba. Bener kardeşlerden Erhan Bener, Böcek kitabı Everest Yayınlarından çıkmış. Ben bu yazarı hiç okumadım. Böcek kitabı da karakolda geçtiği için ilgimi çekmişti ve uzun zamandır da listemdeydi. Erhan Bener'in hangi kitabını alsam diye bir kararsız kaldım. Fakat Amazon'da on beş liraya düşmüştü bu. Ondan dolayı da bunu tercih ettim. İlginç bir kitap olacağını düşünüyorum. Okuyan varsa da yorum yazabilir. Ben Bener kardeşlerden bir şey okumadım. Vuslat Bener de almıştım fakat fırsat gelmedi bir türlü. Umarım yakın zamanda onu okurum. Geçelim bir sonraki kitaba. Metin Kaçan'dan Ağır Roman. Bu da Everest'ten çıkmış. Bu da on beş liraya düşmüştü Amazon Prime'da. Ve okuyan arkadaşlarımın hepsi de çok beğenmişti. Biliyorsunuzdur Metin Kaçan zaten intihar ederek yaşamına son verdi. Filmini de izlemiştim. Filmi hoşuma gitmişti ama genelde kitaplar daha iyi olur ya. Ondan dolayı da kitabını da merak ettim ve bu indirimi görünce de aldım. Bu kitabı nedense böyle beğeneceğim hissiyatı var. Bazen ben de e, kitapları okumadan önce bu yazarı ya da bu kitabı beğeneceğim diye bir beklenti oluşuyor. Genelde de o e, beklenti e, hayal kırıklığına uğratmıyor beni. Metin Kaçan da onlardan bir tanesi. Bakalım. Arkasında da Hulki Aktunç'un bir sözü varmış. E, Hulki Aktunç'un da iki cilt günlüklerini almıştım. E, onu da merak ediyorum. Arif Nihat Asya'nın Top Sesleri. Bu da on liraya düşmüştü. Normalde elli dokuz lira falandı şu kitap. Ötüken Yayınlarından çıkmış. E, bu şiir değil. E, şiir kitaplarına da bakmıştım. Fakat daha çok kısa kısa e, metinler şeklinde ilerliyor. Yani düz yazı şeklinde. Ama genelde bir sayfalık yazılar. Bunu da Ömer Faruk adlı arkadaşım okuyup çok beğenmişti. Zaten üzerinde yazıyormuş Arif Nihat Asya Nesirleri diye, top sesleri. on liraydı bu da. Çok e, uyguna buldum. Hacimli de bir kitap. Bir başka kitap Giresun Yöresi, Mevlüt Kaya, Arı Sanat'tan çıkmış. E, bu kitabı da dolaşırken buldum e, sitede. Bu da çok iyi bir indirime girmişti. on ya da on beş liraydı. Ben zaten e, belki biliyorsunuzdur, belki de bilmiyorsunuzdur. Giresunluyum. Giresun'la ilgili bir şeyler okuyayım dedim. Tarihiyle ilgili. Mevlüt Kaya da e, tarih ve kültür notları adı altında yazmış bu kitabı. Güzel, içinde birkaç tane de e, İlginç konuya da denk geldim. Tabi tarih ve Giresun'da olan şeylerden resimler de var içerisinde. Ee, şöyle göstereyim. Ee, Mevlüt Kaya'nın başka kitapları da var Giresun'la ilgili. Onlara da belki bu kitabı beğenirsem ileride onlara da fırsat verebilirim. Cehennem Evi ithaki yayınlarından çıkmış. Kapak zaten beni çok etkilemişti. Çok beğenmiştim. E, ayrıca Cehennem koleksiyonu yapıyorum ben. Diyeceksiniz Cehennem koleksiyonu nedir? Cehennem ismindeki kitapları toplamaya çalışıyorum. Epey de bir kitap oldu bende. yedi sekiz tane sadece roman var. Cehennem adı altında geçen e, kitaplar. Onlardan bir tanesi de bu. Ayrıca zaten bu kitabın güzel yorumları da vardı. Birazcık almamdaki nedenlerden biri de oydu. Arkasında da şöyle bir söz var. Cehennem evinin kapıları ardına kadar açıldı diye. Çeviren de Ömer Ezer'miş. Bu karanlık kitabın kapakları da hoşuma gidiyor bu arada. E, fakat İthaki'den aldığım kitapların çoğunu okuyamadım. E, yani hiç başlayamadım daha doğrusu. Okuyup yarım bırakmadım yani. Fırsat gelmedi bir türlü. Neyi okuyayım derken bu aralar biraz kalın kitaplarla cebelleşiyorum. Ondan dolayı fırsat gelmedi. İlk fırsatta bu karanlık kitaplara da giriş yapacağım. Hatta belki ileride birkaç video bile çekebilirim. Merak ediyorsanız siz de yazabilirsiniz. Amazon'un Prime e, indiriminden aldığım son kitaba geldik. E, Süleyman Musli. Bu kitap da çok ilgimi çekti. E, Müslüman Süleyman diye de çevrilmiş. Dergah yayınlarından aldım. E, dergah yayınları sadeleştirilmiş metin olarak basmamış. Daha çok dipnotlarla e, şöyle göstereyim ilk sayfada epey bir dipnot var. Daha doğrusu her sayfada var. Biliyorsunuz Ahmet Mithat Efendi yazı makinesi. E, çok farklı alanlarda çok fazla eseri mevcut ve e, hiç okumadım ben. Yani çok duydum. Derslerde de görmüştük üniversite hayatında ama e, şimdi fırsat oldu. Dergah yayınlarının bu baskıları da genelde pahalı arkadaşlar. Yani elli, altmış, seksen beş falandı. Bu kitabı da uygun bir fiyata buldum, aldım. Kaç liraydı hatırlamıyorum ama e, üçte bir fiyatını aldım e, bu kitabı. E, şimdi gelelim sahaf alışverişine. Sahaf dediğime bakmayın. Bir tane kitap aldım. E, Bozorg Alevi'nin Gözleri kitabı. Bu kitabı on liraya aldım. E, kargo ile beraber yirmi liraya geldiğini söyleyebilirim. E, Bozorg Alevi'nin Gözleri kitabı Fabula'dan çıkmış. Bu kitabın baskısı yok. Nadir'de baktım yüz lira ve kargo da alıcıya aitti.
E, ben farklı bir siteden buldum bunu, aldım. E, gayet temiz, sıfır neredeyse bir kitap. E, bu Fabula yayınlarının kitaplarını bulursanız alın. Ben bunlardan iki kitap okudum. Daha doğrusu bu yayın evinden. E, biri Penguenler Adası'ydı. Diğeri de Kafatasımın Etrafındaki Yolculuk. Adamlar tam bana göre romanlar basmışlar. Yani çok enteresan ve bence çok kaliteli eserler. Fakat ne yazık ki batmışlar ya da yayın evini kapatmak zorunda kalmış Fabula yayınları. Ben de bulabildiğim kitaplarını almaya başladım. Zaten Bozorg Alevi'yi biliyorum. Daha öncesinde bir kitabını da okumuştum. Ee, Ölüm Kurtarıcı Olursa diye bir öykü kitabı vardı. Ee, Büyüyen Ev yayının, Büyüyen Ay mıydı? Büyüyen Ay yayınlarından çıkmıştı. Onu çok aşırı beğenmesem de bu kitabın yorumları daha güzeldi. Ondan dolayı da bunu e, kitaplığıma kazandırdım. E, fakat ne zaman okurum bilmiyorum. Bu kitap Instagram'dan çekilişten geldi. Bilgi Yayın Evi'nden çıkmış Selda Uygur'un e, Babalar ve Kızları kitabı. Hatta bu kitap iki bin yirmi Turgut Özakman ilk roman yarışması birincilik ödülünü almış. E, kısmen ince de bir kitap. Bu kitabı da Instagram'dan kazanmıştım. Ee, sağ olsunlar hemen yolladılar. Şimdi gelelim son siparişe. Bu sipariş, e, bu videoyu cumartesi izliyorsanız cuma günü geldi. Yani, e, önceki gün ve taze taze. E, iki tane kitap var ama sırayla göstereyim. Bu ithaki Yayınları'nın Japon Klasikleri serisinden on dördüncü kitap. En son bu kitap çıktı. on üçü de aldım, on dördü de aldım. Geriye kalan on iki kitabı almadım. Nedenini de size şöyle açıklayayım. O kitaplar ilgimi çekmemişti. E, kapakları falan çok hoşuma gidiyordu ama ilgilerimi çekmiyordu. E, ne hikmetse. Fakat Nagasaki'nin Çanları çok ilgimi çekti ve bu kitap bir anı, roman değil bu arada. Arkasında da şöyle bir ibare var. Zaten bunu okuyup aldım. dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Nagasaki'de e, atom bombası atıldığında radyolog Takashi Nagai bir hastanede çalışıyormuş. Kendisi de yaralanmasına rağmen şehirde hayatta kalanlara yardıma giden sağlık çalışanlarına katıldı ve harap olmuş Nagasaki'deki du- durumu raporladı demiş. Ee, yani çok ilgimi çekti ve gerçek bir kitap. Gerçek kitap derken gerçeklerin anlatıldığı bir kitap. Bir diğer kitap, bu yazar feministmiş galiba. Okamoto.
Japon Balığı Kargaşası. İlk kısa romanıymış. Bunun da kapağı çok hoşuma gitti. Akvaryum gibi. Çevirenler de Esma Nur Yiğit, Esra Nur Yiğit. Bu iki çevirmen bu iki kitabı çevirmiş. Bu çevirmenlerin ben Maymun ve Yengeçler kitabını da okumuştum. Akutagawa'nın kitabını çevirmişlerdi Japon yayınlarından. Bunları da o iki kardeş galiba çevirmiş. Merakla bunları da okuyacağım. Gelelim bir başka kitaba. Kitaplar bayağı varmış. <laughs> Bitmiyor. Zaman Çöktü. Hakan Erdem. E, bu yazarı hiç duymamıştım. E, Tugay Kaban önerdi bu yazarı. İki kitabını okumuş galiba. E, çok değişik bir kafası var e, dedi. Öyle demedi de ona yakın bir şeyler vurguladı ve bu bir bilim kurguymuş. kırk birinci yüzyıla kadar ilerleyen bir konusu varmış. Bu da on beş liraya inmişti. on dört doksan falandı. Hemen aldım. Japon klasikleri de on dokuz liraydı. Normalde liste fiyatı otuz iki lira onların. E, gayet iyi. Bunu da on dört doksana bulunca aldım. Biraz hacimli bir kitaba benziyor. Okuyanların çoğu beğenmiş. E, karışık bulanlar da olmuş bu kitabı. Bu kitap da böyle. Ama e, bu son alışverişte yapmış olduğum kitapları gerçekten merak ediyorum. Hemen okumak da istiyorum. Bakalım. Gelelim son kitaba. Son kitap Louis Ferdinand Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuk kitabı Y K Y'den çıktı. Ee, daha öncesinde bu Kazım Taşkent klasiklerinde vardı. E, fakat kapak böyle değişmiş. Ben yeni kapaklarını pek sevmiyorum. Bu kitabı da araştırırken en ucuz Amazon'da buldum. otuz beş liraydı orada. Diğer sitelerde elli lira falan. Bazı sitelerde seksen liraydı. Bu kitap aslında ben e, Louis Ferdinand Céline'i pek sevmiyorum. Daha öncesinde Taksitle Ölüm kitabını okumuştum. Hiç beğenmemiştim. E, diyeceksiniz beğenmedim bu kitabı niye aldın? İkinci bir şans mı vereceksin? Yok, gene vermezdim ben bu şansı ama e, bizim bir okuma grubumuz var. Çok kıymetli arkadaşlardan oluşuyor. Orada bu kitap seçilmişti. E, onun vasıtasıyla okuyacağım. E, bir ay içerisinde okumam gerekiyor. Belki de severim, bilemiyorum. E, bunun çevirmeni de Yiğit Bener. Erhan Bener'le e, akrabalığı var diye biliyorum. Bu kitabım da buydu. Epey bir kitap almışız. Bir de e, Senle Yükseliyor kitabı var. O da haftaya elimde olur. E, onu gösteremeyeceğim sizlere ama resmini koyayım. O da Monokul yayınlarından çıkmış. İkinci kitabı da, devam kitabı da basıldı. Dörtlemeymiş o. Onları da alıp okumayı planlıyorum. Benim son zamanlarda yapmış olduğum alışveriş bunlardı. İçlerinde merak ettiğiniz, Uğur önce şunu oku dediğiniz kitap varsa yazarsanız bazen dikkate alıp e, öne çekiyorum kitapları. Benden şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın.